Gözümde bir yaş, algılar hep aynı perişan perişan. Tahttan inmem gelse feriştah feriştah. Kabullendim artık en dipteydik dipteydik. Yorma beni yine boşuna, arkana bakmadın hiç önemli değil. Siyah fon olur hep kaldık gecenin etkisinde. Bırak çözülür hepsi, hele bir de olsun gece güneş. Yine zoruyla da derdimdeyse bir daha adını anmam. Geçmişi karalamayıp da ne yapacağım? Kendini paralasan da bu bok hiçbir yere mi varmaz? Üstüne yüklenen suç hep taşıdı barda. Yüzünü bile görmek istemiyorum ama ne fayda. Yalnızlık iyi mi değil, sandığımdan derinmiş. Hayat olmadı hiçbir zamana değil. Bir kabullensem bunu olur bari. Geçmediyse kinin oku lanet. Sokakların dili olsa.